Bu videoda skibidi toilet videolarına bakacağız. Biliyorsunuz dünyayı kasıp kavuran bir şey var. O da skibidi toilet. Ben bu akımın bir sürü oyununu oynadım oyun kanalımda. Şuradan bir yerden çıktı. Orada oynadım ama genel olarak skibidi toilet nedir bilmiyorum. Yani bu nereden çıktı, bunun hikayesi falan nedir bilmiyorum. Dedim ki artık öğrenmenin zamanı geldi. Eğer daha fazla bölüm izlememi istiyorsan hemen like'la. İşte her şey bu videoyla başlamış. Şimdi tuvaletten kafa niye çıkıyor? Hani bu fikir aklına nasıl gelmiş olabilir ya? <laughs> Ayrıca o şarkıyı koyayım falan. Şimdi bunun baya bir hikayesi falan var yani. Ben o hikayeyi bilmiyorum. Şimdi iki kişi oldular. Ortadan da yeşilli çıktı bir tane. Bak bir anda sondaki kuru kafa oldu fark ettiyseniz. O benden kaçmadı. Şimdi devamında ne olmuş? O büyük tuvalet. Top top yes yes. <laughs> Ama müzik güzel ya. Büyük tuvalet geldi. Şimdi bunlar dünyayı ele mi geçirecekler? Öyle bir hikaye var. Kamera adamlar falan var herhalde. Onlar iyi taraftan. Yine tuvalet restoranı bastı. E, tuvalete mesela sifonunu çeksek daha iyi olmaz mı? Aha. Şimdi bir küçükler bir de çok büyük geldi. Demek ki büyükler gelince, o bosslar gelince müzik değişiyor. İnsanlar gergin. İnsanlar ne olacağını anlamıyor. O uçan mega tuvalet. <laughs> Ya bu nasıl bir kafayla çıktı ya bu hikayeler? Yani nasıl bir üretim var ben anlamadım ki. İnsanın aklına nasıl gelebilir böyle bir şey? Bayağı dünyayı ele geçirdiler. Şimdi yine aynı şey. Her bölümde farklı bir hikaye var. Aynen bak sifonu çekti. Demek ki bunlar iyi taraftan. İyi taraftan insanlar var demek ki. E, hepsinin sifonunu çekelim. Zaten Roblox'ta da hepsinin sifonunu çekiyordun. Yalnız bu çok büyük. Bu boss geldi. Boss sıkıntılı. Bu boss da Half-Life'daki adama benziyor ya. Şimdi sırada herhalde kamera adamlar var. Bunlar iyi taraf herhalde. Bunların düşmanı. Tuvaletlerin düşmanı kameralardır. Şu an aha birileri birilerine vuruyor. Biz ha P O V kamera adamdık biz. Tamam. Bu ölmüş herhalde ya da büyük patron tuvalet mi? Bip bip. Git hadi. <laughs> Hadi sifonunu çek gönder hadi. Buna da ha kameralarla tuvalet adamların savaşı var o zaman. Ama bu niye böyle dans ede, ede kaçtı onu anlamadım. Bayağı zevk alıyor gibiydi. Tuvalet polisler var. Abi çok garip bir hikaye ya. Bura nere? Kilise gibi bir şey mi? Melek tuvaletten çıkan adam. Melek adam. <laughs> Ya ne anlatmaya çalışıyorsun bize? Ben onu anlamadım ki. Hiçbir şey anlatmaya çalışmıyor herhalde. Tutuklayın onu deyip kamera adamlar tutuklamaya gitti de yedi adamı ya. Melek dedik adamı yedi ya. Bas sifonu abi. Bunları yenmenin demek ki tek yolu şey sifona basmak. Şimdi şunu öğrendik. Kameralar tuvaletlere düşman. Ama herhalde kameralar iyi tarafta, tuvaletler kötü tarafta.
Şimdi, ama yanlarında adamlar var. Ha, kaçıyorlarmış. Anladım. Bu, bu boynuzlu tuvalet. Bak ilk kez boynuzlu tuvalet gördüm şu an. Bombalar falan atılıyor. Kameraların da büyüğü var bu arada. Ah, git. Git gelme buradan. Hadi çek sifonu gönder. <laughs> Ya lanetleniyorum şu an ya. Dop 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 yes yes. Yemene yemene e, e. <laughs> Şarkı şu an var ya. Gece rüyamda göreceğim bu şarkıyı. O örümcek kamera. Bak bunu da ilk kez gördük ve silahlı örümcek kamera. Yukarıda bir şey daha var, o ne? Tuvaletin üstünde bir şey daha vardı. O da lazer attı ona. Bayağı silahlandılar şu an. Sıkıntı abi, silah girdi işin içine. Ha, sifonu çek gönder. Demek ki yukarıdan helikopterle adam attılar. Sifonu çeksin diye. Şimdi kamera ordusu. Kamera ordusu yaşlı tuvalete karşı. <laughs> Yaşlı tuvalet patron geldi ya. Saçları ağarmış. Hop yes yes. Patlıyorlar. O, bu kim? Bu ne ya böyle? Çok güçlü bir şey geldi. Sanki asker gibiydi. Top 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 yes yes. Şimdi tip tip. O ne? Boba mı? Ne bir şey yazıyordu. Bomba patlattı herhalde. Bu şapkalı ne ya? Onu anlamadım. At, attı aşağı. Ha, kendi üstüne atladı. Tuvalet kamera mı? Şimdi bir şey diyeceğim. Ha, casus bu. Tuvalet kamera casus gönderdiler içeri. İçeride ne oluyor? Sabaha kadar bu şarkıları mı söylüyor? Aha, fark ettiler. Kaç. Fark edildin, kaç. Şşş, sakin ol. Şşş. Bak bak orada toplantı var. Abi bu adam Half-Life'daki adam değil mi ya? Aha, patlat. Patlat o toplantıyı, patlat. Ne o? Kamera lazeri gibi bir şey miydi? Ne olduğunu da anlamadım. Aha, oradan da karşı atak geldi. Abi bunlara hiçbir şey olmuyor. Örümcek tuvalet geldi. Farklı farklı karakterler. Aha adam da çıktı, kaç. <laughs> Kaç kaç. Ortalık elli altı. Ortalık sıkıntı. <laughs> Kafasını nasıl tutup çekiyordu? Bu asker tuvalet herhalde. Aynen. Asker tuvalet buymuş. Sıkıntı. Ona da ayakla vur gönder. O zaman biz kamerameniz de şu an çok büyük bir kamera adamız ya. Biz neyiz böyle? Bayağı parçalıyoruz. Abi bu o zaman şu an en yenilmezi bu. Tatlı tatlı biz orada mısırımızı yerken o büyük kamera adamın onları parçalamasını izliyoruz. Dedik de bak ısırdı. Kaptı. Burasını nasıl kaptı gördünüz değil mi? Bu da şey boynuzlu. Şeytani tuvalet. Aa, onu da lazerle yaktı herhalde. Tebrik. Tebrik ediyorum. Şimdi yine şu an en meta bu. Aha, daha büyük meta geldi. <laughs> Daha büyük patron geldi. Kalkanla gir.
Acaba şimdi hangisi yenecek? Şu kadarcıktın sen ya. Nasıl bu kadar zarar vermiş olabilirsin? Ha, bizim adam jetpack'le uçtu gitti. Demek ki şimdi bu sıkıntılı. Bu ne, sorgu odası mı? Tuvalet sorgu odası. Buradaki hikaye ne? Anlat, neredeydin? Bunu tanıyor musun? Anlat. Neredeydin? Siz kimsiniz? İndir. İndir, aşağı indir. Basın. İnfaz ettik gördüğünüz gibi. <laughs> Tuvaletlerden kurtulmak için sifona basın diyeceğim de o büyük geldi demek ki, o fotoğraftaki de geldi. Abi küçüksünüz ya şu an. Küçüğüz. Bunu nasıl yeneceğiz? Şu an en patron bu. En patrona. Abi siz o sifona basamazsınız ki ya. Sifon basmalı değil, kaldırmalı. Buna, buna bir şey olmaz diyecektim bak. Bir şey olmadı, gördünüz mü? Sifona karşı koydu adam. En metada bu var. Bu ne ya? bir, iki, üç, dört, beş. Git. <laughs> beş altı tane kafası olan tuvalet. Şu an galiba daha büyüğü inşa ediliyor. Kamera adamın daha büyüğü inşa ediliyor. Siz ne ya? Küçük küçüksünüz siz. Siz nereden geldiniz? Ne alaka bunlar? Ha, gelip baktılar herhalde. Anlamadım. Şöyle parmağımın ucundan attığım gibi görürsünüz. Herhalde gelip baktılar ya, casuslardı galiba. Like. Şimdi o büyük bir gelsin bakayım. Bak bak yazık, kamera adamı nasıl dövüyorlar. Ha? Üç kişi araya almışlar, nasıl indiriyorlar ya. Şimdi metalardan bir... Aha, bu da yeni meta herhalde. bir, iki, üç, dört, beş kafa. Tamam. Bu yeni mi? Yo, normal küçükmüş bu. E yeni adam nerede? Hoparlörler falan var. Şu an olayı anlamadım. Bir şey, garip bir şeyler oldu. Ha, bunların müziğini dinlemeyeceğiz mi? Ha, kulaklık tak diyor. Ha, taktım tamam. Kulaklık takınca hiçbir şey olmuyor. Evet, karşı müzik ne dinletiyoruz? Karşı müzik garip bir şey dinletiyor şu an. Yine ufak tefek çatışmalar var. Şöyle büyükleri bekliyorum ben. Büyüklerde en meta, metada o büyük adam vardı. En boss oydu şu an. Geç sen de hadi. Ah sen de. <laughs> Ne güzel dövüyor ya. Vallahi gaza geldim, vuracağım şimdi bir tane monitörü. Bu yeni büyük. Hah, o en büyüğü hoparlör adam. Hoparlör adam yenilmez mi? Bu maskeli tuvalet nereden çıktı şimdi? Herhalde hep böyle büyüye büyüye. Aha! Bu ne böyle? Kocaman hoparlör adam geldi. Yeni metada bu var şu an. <laughs> Oho, bu bayağı meta. Ne dinletiyor?
Güzel müzik dinletiyor herhalde. Onu tam anlamadım. Yeni metada o büyük hoparlör adam var o zaman. Siz ne yapıyorsunuz? Küçük küçük orada toplantı mı var? Ayin mi var? Ne var? Aha kapı çaldı. Açın kapıyı. Hoparlör adamlar bastı. Aha. O da bizi ıstırdı. Hoparlör adamlar şu an indirir. Tamam şimdi kameralar önde.
Ben öyle anladım.
Şu an kameralar bir adım öne geçti. Burası da büyük tuvalet üretim merkezi herhalde. Patron tuvalette. Fotörlü. Emir veriyor herhalde. Top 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 yes yes. Şibidi dabidi dibidi dibidi diyor yani, anladınız mı? Orada emir veriyor. Aha geldi. Meta geldi. Çok güçlü ya. Ne konuşuyorsunuz öyle şibidi şibidi? Aha bu da uçuyor. Jetpack'li tuvalet. <laughs> Ama ne güzel tokat attı gönderdi ya. Hadi bay bay. <laughs> Aga ya. Aha helikopter şeklinde kocaman tuvalet var. Orada şey tuvalet diyorum ya, hoparlör var. Sonra hoparlör adam tuvaletini yapıyordu. O niye öyle bozuldu kendi kendine? Bak aha dikkatini çekti. O neydi öyle? Çok hızlı bir şekilde kafasına çarptı. Şuna bak bir daha. Bak bak bu ne bu? Jet olmuş bu. Hayda yeni meta bu mu? Küçük ama hızlı. Ay herkesi patlattı ya. Yeni meta bu demek ki ya. Gelene geçene çarpıyor sadece. Şimdi ona üstüne bir şey yapmamız lazım. Aha bizim adamı sorguya almışlar herhalde. İki kolunu tutmuşlar. Bak yaşlı profesör geldi şu an. Ne o ağzından küçüğü çıktı. Onun beynini mi ele geçiriyor? Bir saniye, beynini ele geçiriyorsa sıkıntı. Aha şu an bu onlardan oldu. Yani beyinlerine gidip çip atsalar aslında herkesi alırlar. Like. Tamam şimdi herhalde. Abi bas sifona bas. Dur şu an metada ne var anlamadım. En güçlü ne? Ha, en güçlü şu an bu galiba. Bak beyni ele geçirilmiş. Arkasında bir şey var çünkü. Sıkıntı. Ona ne yediriyor o? Bu ne ya? Bu yeni silah. Bu asker geldi tuvalet. Asker tuvalet. Çok acayip ya. Ah parmağımı da gözüme soktum yanlışlıkla. <laughs> Ah, uçan hoparlör geldi. Şimdi en güçlü bu mu hala? Ha bak geldi, beynini alacak. Beynini alacak. O onu alırsa var ya çok güçlü olurlar. Müzik değişirse like dedik ama aha beyin gitti. O gitti mi? Gitti ya. Beyin gitti. Beyin gitti. Geçmiş olsun. G G. Ele geçirildi. Hayır ya. Aynen. Ele geçirildi. Şimdi metada o zaman en güçlü bu. Geç, ele geçirilmiş hoparlör adam. Bakalım şimdi onu ne yenecek? Hep farklı farklı şeyler çıkıyor. Tamam. Hala onu ele geçirmişler. İndiriyorlar herkesi. Lazer adam. Half-Life adam. Aha YouTube binasını patlattı. Lazerli lazer attı, YouTube binasını patlattı.
Bu ne? Yeni mi? Yeni herhalde ya. Bu ayaklı tuvalet mi olur ya? Anlamadım. Şu hoparlörü ne yenecek? Ben onu merak ediyorum şu an. Şimdi dop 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 yes. Aha. Dur, bir şey olacak. Aha. Ele geçirilmiş. Geri çıkardılar. Geri kurtardılar o zaman. Ha, şeyi mi anladılar acaba? Şimdi biz hoparlör adamın arkasından gidip ensesinden onu çekmemiz lazım. Bunu mu anladılar acaba? Herhalde bunu anladılar. Yeni bir silah mı icat ettiniz? Tamam, ele geçirilmişlere bununla ateş edince söküyor mu? Ha, etkisi gidiyor. E, iyi tamam, o hoparlörden alsanıza. Tamam, herkes şu an normale döndü. Sıkıntı yok. Aha, hoparlör geldi. Aynen, kurtar onu. İşlemedi mi? Ah, <laughs> al sen silahı bizi nasıl belaya attı ya. Hayda, işlemedi. Bayağı işlemedi yani. Ne yapacağız? Ne like ne? Ne yapacağız? Öyle tuvalette oturmuşsunuz. Çift silah mı deneyelim? Bir ateş et bakayım. Küçüklerinkini alıyor. Büyüğünkini alamıyor. Tamam, şu an bunu anladık. Küçüklerinkini çözüyor. Onda okey, sıkıntı yok da. Büyüğünkini nasıl alacak acaba ya? Abi şu an film tadında izliyorum gerçekten. Like. Ha, bunun büyüğünü yapmışlar. Dur, silahın büyüğü geldi. Hoparlör adamdan şimdi böyle alabilirler. Daha, daha, daha büyük ele geçirilmişlerden büyük silahla alınabilir. Aha, aldı. İndirin birbirinizi. Çek onu, al oradan. Ne iğrenç bir şey olmuş ya. Tuvalet vücutlu falan bir şey olmuş ya bu. Tamam. Başarılı. Şimdi şu hoparlöre aynen. Hoparlöre sıkın şunu. Bakayım alacak mı ya? Yine biraz etkisiz gelecek gibime geliyor. Çok güçlü çünkü. Çok büyük. Ateş! Sen nereden çıktın ya? Vallahi bak kırarım monitörü. Sen nereden çıktın? Gitti silah gitti. Bizim silah gitti. Hayda. Ne yapacağız? Ne yapacağımızı artık bir sonraki bölümde görürüz. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Skibidi Toilet'ın videolarına baktık. Ne kadar ilginç bir hikayesi varmış ya şu an. Bir sonraki bölümü dört gözle bekliyorum. Acaba o hoparlörü kurtarabilecek miyiz? Eğer videoyu izlerken eğlendiysen ve bir sonraki bölüm hemen gelsin diyorsan aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katıl ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutma. Bu kanallara da bekleniyorsunuz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.